Vidimo, nalazimo se, jel, poznate su ove stepenice, takozvane, jel, ljubav, kako oni nazivaju, što se da razumjeti, sporazumiti, jel, osjetiti ovdje u ovom nekom samom, jel, duhu razmišljanja. Ovo je Bankarska ulica, bank, e, poznata ovim, jel, komodo, poznata po ovim komodo stepenicama, gore na samom ljevom kraju se nalazi e, Galata, jel, Galata kula, Galata Tower između ostalog. Ja, ovdje je također mnogo neke stvari, jel, šta ćete ima za vidjeti, da počneš od zidina koje se nalaze samo gore dijelu, jel, do obitelj Komodo koja je možda i napravila, uradila ove stepenice, sami što vidimo. Ja, a svim ostalim stvarima, stvarčicama, tako, ja, znanim, neznanim, onim prirodnim, da nazovemo, da spomenemo tako. Ja, evo, ostaću vas malo da doživite, da vidimo taj, jel, e, Banker Caddesi'nin ruhuna, ruhu, işini, nasıl da işlenmiş, görülmüş. Znaš da, da nisu napravili stepenice, možda samo ovako bilo nešto, jel, ono, ono, ni tamo, ni vamo, ono, da na samom, na samom gore, na samom gore kraju se nalazi uh, sinagoga. Jeste. I znači šta, da, da, da. Evo, malo po-, pogledajmo, doživimo, jel, osjetimo taj neobičan duh, da kažemo, prošlosti, ljubavi, ljepote, između ostaloga. Ako već niste obavezno, jel, mutlaka, mutlaka takipleşelim, konuşalım, bilelim. Yani e, bilelim, bildirelim, görelim. Ya siz Jeste. Evet, yavaş yavaş geliyorsunuz, gelmeye başlıyorsunuz. Takip etmiyorsanız da bile takipleşelim, konuşalım. Hani ama ücretsiz abone olalım, olalım. Evet, anlatın bakalım, söyleyin bize nasıl geçti, ne yaptınız bugün? Hani işiniz nasıldı?
Oğuz Kiraz. Merhaba Oğuzcum. Ah, merhaba merhaba. İz- Bize İstanbul'dan mı yazıyorsun? Neresinde yazıyorsun bize? Hmm. Başarılı güzel memleket anladım. İyidir, güzeldir. Ee, biliyorum. Oralara kadar gittik, gezdik. Hani azıcık da o tarafa taraflara da işimiz düştü. Bugün de Karaköy'e geldik biz. Böyle hani bir şey gösterelim, böyle bir anlatalım. Hani İstanbul'da İstanbul'un diğer tarafı da memleketi de yani başka tarafı hani anlatmaya, göstermeye, e, vermeye yani çalışıyoruz tabiri caizse. Rıdvan Kılıç selam. Aleykümselam Rıdvancığım. Ben teşekkür ederim. Aynen öyle. Ve takip etmiyorsan mutlaka mutlaka takip et. Takipleşelim. Ücretsiz abone olursun. Yani bizimle birlikte tüm dünyayı, cihanı gezmiş olursun. Oluruz. Yani sayenizde daha da farklı güzel yerlere de gideriz. Selçuk selamünaleyküm Türkiye maşallah. Evet, Türkiye her zaman güzel güzeldir. Görülebilecek, hani gezilebilecek, anlan anlatabilecek bir yerdir. Güzel. Teşekkür ederim. Selçuk. Selçuk. Evet, iyidir, güzeldir, hoştur. Aynen öyle. Çok da doğru söylediniz arkadaşlar. Yani mümkün olabildiği kadar yeni yerleri, güzel yerleri, farklı yerleri göstermek, anlatmak lazım. Evet. O sretni turist domaći, strani, jel, yerli, yabancısı, he, herkes bilir, gelir.
Hı. Hı. Evet, gösterdik biraz. Evet, gösterdik, gösteriyoruz da teşekkür ederiz Selçuk Bey.
Onu göreyim, beş tane bıçak vuracağım. Evet, oradan çıkacağım. Hadi bakalım. Kim çekiliyorlar? Şimdi o merdivenden nasıl çıkacaksınız? Arabayı ne yapacaksınız? Arabayı şu bakkala bırakın.
Ya şu an işte yürürüz. Şu an farklı bir şey yani orası farklı bir çekim yapıyorlar. Bir bitsin e, yakalanırız. Evet. Farklılık güzel olur. Ha, merak etmeyesiniz.
Küçüktür o zaman, beş yaşında. Ne, ne söyleyeceğim?
Orası da görünüyor şu an. Küçük arabayı da görelim. Eh. Şu yine görüyor musun? Kako ne obično lijepo ya. Eh. Ya. Yürüsene. Evet. Dilimize dikkat edelim. Nazikçe konuşalım. Nazikçe konuşalım. Da. Još jedna hani İş Bankası merkezi.
Evet, binalar eski çünkü burası Banker Caddesi. Hani, e, Rum, Ermeni, aa, çok yoğun, çok fazla e, yaşadığı bir bölgedeyiz. Çok da korunmuş aslında. Evet, hem de çok büyük ve çok da güzel tarihi binalar. Hı, aynen öyle. Galata altısı. <chuckles> Hadi. Hı. Da, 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 upravo tako, dragi Mirsad, evo seriju snimaju, ni manje ni više. Dobro si rekao. <chuckles> I to smo potrefili, jel? Güzel, bugün oldukça hoştur. Da, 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 Mirsade, dragi, seriju snimaju, ne mogu baš jedno ponovo malo krenem kameru pa vratim, znaš, da ne bude baš možda previše ofirno, mada su možda i razumjeli, ali aj šta nas briga dok, dok niko možda ne opominje, tako da nazovemo, jel, da reknemo, da spomenemo, <laughs> između ostalog. Evet, Bosnalıyım.
Bugün değil, başka bir güne gideriz, gö- göstermiş, gösteririz, göstermiş de oluruz. Zaten de gösterdik, yine de göstereceğiz. Da. Binalar muhteşem, güzel harbiden. Bir farklı güzel gördük.